Merhaba arkadaşlar. İslam ilimlerin yöntemi, usulü nedir? Maksadı araştırırken, konuyu araştırırken, bilimsel bir araştırma yaparken sosyal bilimlerde olduğu gibi İslami ilimlerde bir sosyal bilim alt alanı olarak İslam ilimlerinde hangi yöntemler takip edilmiştir? Kısa videoda bunu anlatmaya çalışacağız. Elbette ki gelenek içerisinde, tarihi seyir içerisinde İslam ilimler geleneği önemli bir birikim ortaya koymuştur. Geçmişten günümüze intikal eden bir bilgi birikimidir bu. Bu bilgi birikimini ortaya koyarken de belli bir yöntemi kullandıklarını, bir usulle hareket ettiklerini biliyoruz. Zaten yöntem ve metot dediğimiz şey, maksada ulaşmaya çalışırken, bilgiyi elde ederken keyfilikten uzak kalınması ve belli bir metoda göre hareket ederek bir anlamda kurala, ilkeye tabi bir bilim elde etme yönteminin keşfedilmesine dönük çabaları ifade eder aslında yöntem. Bu nedenle de İslam düşünce geleneğinde bilgiyi elde etme, işleme, yorumlama, aktarma gibi işlemlerin belli bir sağlam metodoloji ve usule göre yapıldığını söyleyebilmek mümkün. Zaten bizim yöntem dediğimiz, usul dediğimiz şey de bunu anlatmak için kullanılan bir kelime. İslam ilim geleneğinde bunu ifade etmek için yöntem ya da usul kelimesi kullanılmıştır. Klasik geleneksel anlatımlarda daha çok usul kelimesinin kullanıldığını görüyoruz. Bu bir anlamda din alanında da bilimsel bir araştırma yaparken, düşünürken, tefekkür üretirken ya da bilgiyi üretirken belli bir yöntemi kullanmak gerektiğini akla getirir. Nedeni de arkadaşlar bu konuda keyfinin olmaması, insanların keyfi olarak hareket etmemesi, herkesin kendine göre bir kural koyup da ona göre sonuç çıkarmaması içindir. Onun için üzerinde uzlaşılmış bir yönteminiz olmadığı sürece ortak bir düşünceye, ortak bir fikre, ortak bir bilgi anlayışına varamazsınız, ulaşamazsınız. Onun için bizim eskiler demişler, usul olmadan vusul olmaz. Yani bir maksada, bir amaca ulaşmak için ona ulaştıracak uygun bir usulünüzün, uygun bir yönteminizin de olması gerekiyor. Uygun bir usul yoksa vusul da olmaz. Yani amacınıza, hedefinize ulaşamazsınız. Hedefe ulaşabilmenin, hedefe doğru şekilde varabilmenin yolu doğru bir usuldan geçer. Bu anlamda metodoloji son derece önemlidir. Peki usul kelimesini her ne kadar bizim gelenek içerisinde bu usul ifadesiyle yer alsa da ifade etmek için hangi kavramlar ve kelimeler kullanılmıştır? Bunlardan birisi usuldür arkadaşlar. Biraz önce söyledik. Kelime kök anlamı itibariyle kök, esası, ilke gibi anlamlara gelir. Ki kelam ilmi içinde bildiğiniz gibi gelenek içerisinde usulü din kelimesi kullanılmıştır. Bu anlamda usulü fıkıh, usulü tefsir ya da usulü hadis gibi kavramları pek çoğunuz lisans eğitiminden biliyorsunuz zaten. Bu hem bir ders olarak da okutuldu hem de bu ilimlerin birer usulü olduğunu da bilmiş olduk. Yorum yapıyorsanız hangi usule tabisiniz? Hadis alacaksanız hadisin ilkeleri, kuralları, sıhhat derecesi, rical tetkiki ya da metin tenkiki gibi farklı farklı yöntem ve usulleri bilmek bir zorunluluk bir anlamda doğru bilgiye uğraşabilmek açısından hadis alanında. Benzer şekilde tefsir de, yorum da, hermenötik de belli bir kurala göre olması gerekir. Kafanıza göre tevil, kafanıza göre yorum üretemezsiniz.
Onun için İmam Gazali Kanunu Tevil diye bu işin kurallarını, ilkelerini belirleyen bir kitap bile yazmıştır. Şimdi arkadaşlar peki usulü fıkıh var, usulü tefsir var, usulü hadis var da usulü kelam niye yok? Çünkü gelenek içerisinde bizim İslam düşünce geleneğinde kelam ilminin kendisi usulü din kabul edilmiştir. Dinin aslıdır zaten. Dinin aslını ifade eder. Çünkü itikadi hükümler inancın, dinin özünde yer alan hükümlerdir. Diğerleri onun üzerine inşa edilirler. Bu anlamda bir şeyin kendisi asılsa, eğer asıl usule ihtiyaç duyarsa fer konumuna iner. Bundan kaçınmak için de kelamda usul din kavramı kelamın adı olarak kullanılmış bir yöntem olarak ifade etmemiştir. Peki şöyle bir şey aklınıza gelebilir. O zaman kelam ilminin yöntemi yok mudur? Kelamcılar keyfi ve kafalarına göre mi karar veriyorlar? Değil tabii ki arkadaşlar. Onların da hem istidlal yöntemleri hem çıkarım yöntemleri, tümevarım, tümden gelim, usul ve esasları ve diğer taraftan da arkadaşlar gelenek içerisinde usulü fıkhın kullandığı yöntem ilkeleri kelam ilmi de kullanmıştır. Çünkü belli bir noktaya kadar ilimler birbirinden zaten çok fazla teferruatlı olarak ayrılmamıştı. Dar bir alana hapsolmamıştı. Bu anlamda fıkıh deyince aynı zamanda kelam da anlaşılmıştır gelenek içerisinde ki Ebu Hanife'nin Fıkhül Ekber'i bunun tipik örneğidir. Fıkha, fıkıh, itikatla ilgili olan neyse Fıkhül Ekber şeklinde niteleme yaparak birinci dereceye usul konumuna kelamı yükseltmiştir. Şimdi arkadaşlar İslam düşünce geleneğinde bizim araştırma yöntemleri açısından usulü metodu ifade etmek için kullanılan bazı kavramlar var. Bu kavramlar başında usul geliyor ki biraz önce buna kısmen temas ettik. Usul, metot, yöntem, ilke, esas anlamına geldiği zaman bir şeyin aslı, esası ve ilkesi anlamına da gelir. Asıl zaten Arapçada kök de demektir. Bir ağacın kökünü ifade eder. Burada ise araştırırken, tetkik ederken, incelerken o konuda takip edecek ilke ve esasları belirlemek amacıyla kullanılan bir yöntem bilimidir usul aslında. Bu anlamda usulü fıkıh, usulü tefsir ya da usulü kelam kavramını duyduğunuz zaman da zaten bunu anlamayı son derece kolaylaştıran ifadeler olduğunu söyleyebiliriz. Bu anlamda kullanılan diğer bir kavram yöntem kelimesidir. Yani bir anlamda bir usule, bir asla, usulün belirlediği hedeflere ulaşma noktasında takip edilen bir ilkeyi ifade eder yöntem. Mesela ne gibi? Bir hadisin sıhhat derecesini tespit etmek için tenkit yönteminin kullanılması gibi. Zaten tenkit yöntemi diyoruz dikkat ederseniz. Çünkü tenkit bir yöntemdir. Bu yöntemin kullanılması dolayısıyla usul kavramına göre biraz daha dar ve spesifik bir anlama sahiptir yöntem kelimesi. Ama eşdeğer olarak da kullanılmaktadır. Metodoloji kelimesine gelince zaten sondaki loji kelimesi bilim dalını ifade eder. Yani bir anlamda metot bilimidir. Günümüzde yaygın olarak biz ne için kullanıyoruz bu metodoloji kelimesini? Aslında yöntem ve usulü ifade etmek için de kullanıyoruz. Birbirine girit kavramlar aslında. Ama aslında bir yandan metodoloji bir yöntem bilimidir. Yani usul ve ilkelerin tespiti, tespitlerin geçerliliği ve aynı zamanda da sınırlılıklarını belirlemek için kullanılan bir kavram olduğu için metodoloji bir anlamda metot bilim adını da verebiliriz. Günümüzde bir işte İslami ilimler metodolojisi dediğimiz zaman İslami ilimlerde araştırma ve inceleme yaparken takip edilmesi gereken yöntemlerin bir anlamda bilimidir bu.
Dolayısıyla metodoloji bu yönle de görmek ve anlamak gerekiyor. Bir yöntem bilimidir. Çünkü bu yöntemin nasıl seçildiği, nasıl belirlendiği, hangi ilkelere göre işlediği, geçerli ve sınırlılıkların ne olduğunu tespit, işte bu ilim dalının alanına giren bir kavram. Şimdi arkadaşlar, İslam ilimlerin karşılaştığı en büyük sorunlardan, günümüzdeki sorunlardan birisi bir işlevsellik. Yani bir ilim ne kadar günümüze hitap ediyor, ne kadar işlevsel, ne kadar pratik hayatta ve gündelik hayatta işe yarıyor. Yoksa zamanın dışında gerisinde mi kalıyor? Bu çok tartışılan bir kavramdır. Bu kelam içinde tartışılmıştır, tefsir içinde tartışılmıştır, hadis içinde tartışılmıştır. İşlevsellik önemlidir arkadaşlar. Yani konuyu güncel kılabilmek, günümüz insanının sorunlarına çözüm üretebilmek, günümüz insanına ve sorunlarına açıklama getirebilmek aslında bütün ilimlerin temel gayesidir. Bu ayrı bir tartışma konusudur. Diğer bir şey arkadaşlar bütünlüktür. Yani bir alanı bütünlük içerisinde görebilmek. Bizim ilahiyatçıların zaman zaman düştükleri handikaplardan birisi şudur. Her ilimi spesifik alanına hasredip ötekini dışlamak. Oysa ki bütün hepsi aynı hedefe doğru yürüyen ilim dallarıdır. Bir bütünün parçasıdırlar. Hepsinde amaç aynıdır. Nedir amaç? Kur'an'ın anlaşılmasıdır. Ya da marifetullah'tır. Hedefe ulaşmaktır. Yani vusul marifetullah'tır. Vusul Kur'an'ın anlaşılmasıdır. Yöntemler bunları anlamaya sağlayan, ulaştırmaya yarayan birer vasıtalardır, bir araçlardır ki bizim gelenek içerisinde kelamcılar bu asıl amaçlara mekasıt, ona ulaştıracak vasıtalara ise vesail adını vermişlerdir. Şimdi İslam düşünce geleneğinde arkadaşlar maalesef çoğu kere bu bütüncül anlayıştan uzak kalıyoruz. Çünkü niye? İlimleri spesifik alanlara bölüyoruz. Dar uzmanlık alanlarına hapsediyoruz ve ötekilerini yok sayıyoruz. Oysa ki hepsi bir bütünün parçası. Birinin eksik bıraktığını öteki tamamlayacaktır. Birinin noksan bıraktığını öteki daha ikmal edip tam hale getirecektir. Yani birisi bir şeyin rasyonel tarafını ele alırken diğeri duygusal tarafını ele alabilir, diğeri gönül dünyasını hitap edebilir, diğeri teknik tarafını ele alabilir. Ama hepsi bir bütünün parçasıdır. Yani sadece bir alana hasretmek, öteki alanı yok saymak bir anlamda İslami ilimlerin alanını daraltır, bütüncül bir anlayıştan uzak tutar. Çünkü İslam düşüncesinde ilimlerin nakli ve akli şeklinde tasnifi söz konusudur biliyorsunuz. İslam düşüncesi açısından ilim ilimdir. Çünkü tüm kainat Allah'ın yarattığı bir evren olduğuna göre onun yarattığı bir dünya üzerine düşünmek, fikir üretmek, akıl yürütmek, bununla uğraşan daha doğrusu her bilim dalı dinidir. Dini olmayan diye bir kavram yoktur. Bir Müslüman hayatını dini ve seküler diye iki alana ayırmaz. Dolayısıyla hayat hayattır, onu yaşar. Dolayısıyla dini kavramı bir anlamda hayatın, evrenin, kainatın, bilimlerin tamamını ifade etmek için kullanılan bir kavramdır. Dini dünyevi ayrımı özellikle bu pozitivizmden sonra dini alandan uzaklaştırılarak açıklanan bir evren anlayışından yeniden dini alana dönme çabalarını ifade etmek için kullanılmıştır. İlimlerin İslamileştirilmesi derken de bir anda bunu anlamak gerekir. Yoksa zaten evrende, ilimde Müslümandır. Dolayısıyla bunu yeniden İslamlaştırmanın, İslamileştirmenin çok fazla anlamı olmayacaktır. Değerli arkadaşlar, klasik İslam ilimlerin kurucu metodolojisi usul geleneği diye bir geleneğimiz. Ki bunu başta gelen öncüllerinden birisi usulü fıkıhtır. Hem Daha sistematik, daha tutarlı hem de çok aktif olarak kullanılan bir usul ve metodoloji yöntemidir. Kur'an ve sünnetten hüküm çıkaracağız. Kur'an ve sünneti anlayacağız ama bunu tutarlı yapmak, bundan tutarlı bir bilgi üretmek, bunun çerçevesini çıkabilmek usul sayesinde olmuştur ki bunun öne çıkan örneği dediğim gibi usulü fıkıhtır. Usulü fıkıh nedir arkadaşlar? Kur'an ve sünnet temel kaynağımız olduğuna göre ki fıkıh açısından, usul ve metodoloji açısından iki kaynak daha biliyorsunuz. İcma ve kıyas da eklenmiştir buna bir metodoloji olarak. Ama bunlardan hüküm çıkarmak, bu hükmü bir tutarlı bir şekilde ifade etmek, anlaşılır hale getirmek belli kural ve metodoloji gerekli kılar. Usulü fıkıhta neler var arkadaşlar? Hemen bir göz atalım. Bunlardan birisi deliller. Yani bir edille olacak. Çünkü hüküm çıkarırken delile dayanacaksınız. Karineye dayanacaksınız. Karine olmadan bir kavrama, bir lafza anlam da veremezsiniz. O anlamı başka bir yöne, veçhe doğru hamledemezsiniz de. Elinizde bir delil olacak ki ona göre hareket edeceksiniz. Deliller önemlidir bunlar. Hükmün dayandığı kaynaklardır çünkü deliller. Bunlar asli deliller, kitap ve sünnet, icma, kıyastır fıkıh açısından asli delil olarak kabul edilmiştir. Fer'i delil ise arkadaşlar istihsan, maslahat-ı mürsele, örf gibi alanlar fer'i delil olarak görülmüştür. Yani bu asli delillerde hükmü bilinmeyen bir konuda hüküm vermeye çalışırken istihsandan, maslahattan ya da örften de yararlanılmıştır ki biliyorsunuz mecellede nas olmayan yerde örf nas gibidir şeklinde bir hüküm de yer alır. İkinci nokta arkadaşlar hüküm çıkarmadır. Birincisi aslı bilmek, yani bu asli delilleri farkında olmak, bu delilleri bilmek, sonra da ayet ve hadislerin lafızlarının nasıl anlaşılacağını belirleyen kuralları ortaya koymak. Yani hüküm çıkarma derken, istinbat derken bunu kastediyoruz. Emir ve nehin sigaları, lafızların uygunluğu, umumiliği ya da hususiliği gibi konular işte bu kavramda, bu anlamda değerlendirilmesi gereken konulardır. Bir başka şey arkadaşlar İctihad ve müçtehit. Biliyorsunuz İctihad cehd kökünden gelen bir kavram. Açık bir nas bulunmayan konularda usule uygun bir şekilde akıl yürüterek bulunan alanla kıyaslayarak bunlara da bir hüküm inşa etme, hüküm tesis etmedir ki biz buna ne diyoruz? İctihad adını veriyoruz ki İslam ilimlerin dinamizmi, hareketliliği, bir anlamda güncelliği bu İctihad sayesinde gerçekleştirilir. Bu anlamda sadece fıkıh alanında değil, her alanda İctihad olur arkadaşlar. Olmasaydı itikadi alanda farklı mezhepler ortaya çıkmazdı. Zaman zaman derler ki bu sadece amel alanında olur, itikadi alanında olmaz. Ama itikadi alanda tabii ki makasıt alanında bir içtihattan söz edemezsiniz. Ama vesail alanında içtihat söz konusudur, farklılaşma söz konusudur. Onun için itikadi alanında farklı ekoller ve mezheplerin varlığı bile bunu gösterir. Şimdi usulü fıkıh alanında iki yöntem gelişmiş arkadaşlar. Bunlardan birisi mütekellimin yöntemi ki bu yöntemi takip eden İmam Şafii'nin kendi metodudur. Bir de fukaha metodudur ki o da Ebu Hanife'dir. Bu konuda usul inşa eden, usul ortaya koyan ilimlerimizden birisi de hadis ilmidir. Hadis ilmi bildiğiniz gibi aslında son derece özgün bir metodolojiye sahip. Belki farklı kültürlerde, farklı coğrafyalarda, farklı inançlarda olmayan bir zenginliğe sahibiz. Çünkü Hazreti Peygamber'in sözünü, fiilini, takririni, rivayetlerini Günümüze kadar intikal ettirebilmek, bunların doğruluğunu tespit etmek, Hazreti Peygamber'in nispetini ispat edebilme noktasında önemli, muazzam bir birikim ortaya konulmuştur. Bu İslam medeniyetinin bu anlamda ortaya koyduğu son derece özgün katkılardan birisidir bilim dünyasına. Şimdi bunlar nedir arkadaşlar? Birincisi kaynak tenkidi yapılmıştır. Mesela kaynaklar tenkit edilmiştir. Yine buna biz ne diyoruz kaynakların tenkidinde? İsnat analizi adını veriyoruz. Rivayeti nakleden raviler zincirinin incelenmesidir. Ravileri sonuna kadar, en ince ayrıntısına kadar incelemişlerdir. Cerh, tadil alanından tutun da adalete kadar pek çok alanda bu konuda ciddi bir birikim ortaya konulmuştur. Ravilerin her birinin hafıza gücü, ahlaki durumu, yani adaleti kastediyoruz arkadaşlar bunda. Hadisi kimden aldığı gibi konular cerh ve tadil ilmi çerçevesinde tartışılmış, ele alınmış, bir anlamda ravilere ilişkin bir karakter analizi ortaya konulmuştur. Kesintisiz ve güvenilir bir isnada ulaşmanın yolu da budur arkadaşlar. Birinci nokta bu. İkincisi de metin tenkididir arkadaşlar. Yani hadislerin sıhhatini tespit etme noktasında iki temel yöntem. Birincisi kaynak tenkidi. Bu konuda işte rivayet zinciri, ravilerin durumları incelenirken ikincisinde metin tenkididir arkadaşlar. Bu da önemli kavramlardan birisidir. Rivayet zincirinin metin incelenmesi. Yani hadis metninin Kur'an'a, mütevatir sünnete ya da tarihi olgulara aykırı düşüp düşmediği tenkit edilerek, eleştirilerek, tespit edilerek ortaya konulur. Çünkü bir hadis Kur'an'a ters düşmez, düşmemeli. Düşüyorsa bir sorun var demektir. Dolayısıyla hadislerin sıhhatini tespit noktasında bu da önemlidir arkadaşlar. Diğer bir ilim dalımız bildiğiniz gibi usulü yöntem olarak kullanılan nedir? Tefsir ilmidir arkadaşlar. Usulü tefsiri zaten lisans eğitimi esnasında bir ders olarak okudunuz. Bu da Kur'an'ı anlama ve yorumlamada ortaya konan bazı ilke ve yöntemlerdir. Tefsir yapacak bir müfessirin sahip olması gereken yetkinlikler ve uyması gereken kuralları bir anlamda bu tefsir usulünün alanı olarak görebiliriz. Ne gibi arkadaşlar bu konuda farklı yöntemler? Mesela Kur'an'ın Kur'an ile tefsiri. Bu bir yöntemdir bildiğiniz gibi. Yani Kur'an'daki bir ayeti açıklarken yine Kur'an'daki başka bir ayetle istidlal etmek. Kur'an'ın sünnetle tefsiri. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o Kur'an ayetini nasıl anlamış, ne mana vermiş, ne anlam vermiştir. Bu da bir yöntemdir. Sahabe ve tabi'in sözlerine müracaat. Diyelim ki bu ikisinde bir hüküm bulamadıysak, ikisiyle anlamlandırıp üçüncü bir başvurmamız gereken yöntem o da ilk nesil, yani peygambere eşlik eden, ona arkadaşlık eden o sahabe neslinin ya da tabiinin bu konudaki anlayışları da bizim için önemlidir. Bir başka şey Arap dilinin inceliklerine riayet ve de hakimiyet. Çünkü lafız analizi, lafız tahlili, yani lafzı yorum ya da günümüzün ifadesiyle literal yorum lafza dayanır arkadaşlar. Dolayısıyla o kelimenin Arap dili içerisindeki kullanım şekli, kullanım mantığı, verilen anlam yine ayetleri anlamlandırma noktasında anlam taşıyacaktır. Bir başka şey de arkadaşlar nüzul sebepleri. Yani o ayet niye indi?
Kime indi, hangi bağlamda indi, neyi kastediyor, neyi açıklamaya çalışıyor? Bu da bir anlamda ayetleri yorumlamada ya da tefsir yapmada başvururken, tefsir yaparken uymamız gereken ya da dikkate almamız gereken kurallardan birisidir. Bu usuller sayesinde İslam ilimleri sağlam bir zemin üzerine inşa edilmiştir arkadaşlar. Temelsiz güdük değil, belli bir yöntemi olan, belli bir yönteme göre iş gören bilim dallarıdır bunlar. Değerli arkadaşlar, bizim İslam ilimlerimizin geleceği neye bağlıdır? Olabildiğince kapsamlı, tutarlı, sağlam, rasyonel bir metodoloji geliştirmemize bağlıdır. Kur'an'ı anlamaya çalışırken zamanın şartlarını dikkate almak, günümüzün dünyasını dikkate almak, ona göre tabii ki asıldan kopmadan bir yorum üretmek, anlam üretmek son derece önem taşır. Bu hem bizim İslam ilimlerimizi işlevsel tutar, hem de metodolojimizi, anlama yöntemimizi güncel tutar. Dolayısıyla usulümüzü, ki bir kelamcılar buna usul demiyorlar biliyorsunuz, vesail diyorlar. Usulümüzü bir anlamda güncelleyerek Kur'an'ın günümüzün anlayışına göre daha güzel, daha iyi, daha tutarlı bir şekilde, asla uygun bir şekilde anlaşılmasını sağlayabiliriz. Demek ki yöntem güncellenebilir. Zaten kelam alimleri demişler ki mekasıt alanı güncellenmez. Yani iman esasları sabittir ama onun ispatına, açıklanmasına, anlaşılmasına yarayan vesail alanı esnek alandır, dinamik alandır, değişken alandır. Onun için farklı farklı kelam anlayışları var. Onun için farklı farklı kelam yorumları var. Onun için bu konuda farklı farklı mezhepler ortaya çıkmıştır. Bu konumuz da bu kadardı arkadaşlar. Bir başka videoda inşallah sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşçakalın.